Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi vize sınavı için sınav giriş belgeleri erişime açıldı. Sınav giriş belgelerinizi artık sistemden görüntüleyebilirsiniz. OBS'den, ÖYS'den görüntüleyebilirsiniz, çıktısını alabilirsiniz. Vize sınavınız önümüzdeki hafta sonu yapılacak. Cumartesi, pazar günü yapılacak. Sınav giriş belgelerinizde artık erişime açıldı. Hemen OBS sistemine girelim. OBS sistemine girdikten sonra sınav giriş belgenizi ana sayfadan şurada arkadaşlar alabilirsiniz buraya tıklayarak. Sınav giriş belgenizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Sınav giriş belgeniz bu. Bunun çıktısını alacaksınız. Kırtasiyelerden alabilirsiniz veya yazıcı olan herhangi bir yerden çıktısını alabilirsiniz. Bir tane almanız yeterli. Burada renkli, illa renkli olması gerekmez. Siyah beyaz da olabilir. Çıktısını siyah beyaz da alabilirsiniz. Sadece bir tane sınav giriş belgesi almanız yeterli. Her oturuma aynı sınav giriş belgesiyle girebilirsiniz. Hangi oturumlarda dersiniz varsa arkadaşlar sınav giriş belgeniz de burada görünüyor. Hangi oturumda hangi dersten sınava gireceksiniz? Burada belirtilmiş. Mesela bu öğrenci 3 oturuma girecek. 3 oturumun hepsinde de dersi var. 3. oturumda bir tane dersi var. 2. oturumda 2 tane dersi var. 1. oturumda da 3 tane dersi var. Hangi oturumlarda dersiniz varsa arkadaşlar sadece onlara katılacaksınız. Mesela 3. oturumda dersiniz yoksa sadece 1. ve 2. oturuma katılırsınız. 3. oturuma katılmazsınız. Bazen 1. oturumda dersiniz olur, 3. oturumda olur, 2. oturumda olmaz. Hangi oturumlarda dersiniz varsa sadece onlara katılıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gerekenler oturumların tarihleri ve saatleri. Mesela 1. oturum cumartesi günü sabah saat 9.30'da olacak. 2. oturum 30 Kasım cumartesi günü öğleden sonra saat 14'te olacak. 3. oturumda 1 Aralık pazar günü sabah saat 9.30'da olacak. Atatürk Üniversitesi'nde ilk kez sınava girecek olan arkadaşlar olduğu için biraz detaylı anlatıyoruz. Birinci sınıfta olanlar ilk kez sınava girecekler. Sınavların binalarına da dikkat edin arkadaşlar. Bakın her oturum aynı binada değil, aynı adreste değil. Mesela birinci oturum bakın şu adreste yapılıyor. İkinci oturum da aynı adreste, aynı okulda oluyor. Üçüncü oturumun adresi farklı bakın arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Burada hata yapabilirsiniz. Bu öğrenci de mesela bu şekilde, sizde daha da farklı olabilir. Birinci, ikinci, üçüncü hepsi ayrı okullarda da olabilir. Bunlara da mutlaka dikkat edin. Mesela birinci ve ikinci oturum bu öğrenci de aynı okulda. Üçüncü oturum farklı okulda. Bu da önemli arkadaşlar. Buna da mutlaka dikkat edin. Aynı okulda diye bu okula gidersiniz. Üçüncü oturum bakın farklı okulda mesela. Üçüncü oturuma da aynı okulda gireceğinizi düşünerek aynı okula gidersiniz. Bu okulda sınava giremezsiniz. Üçüncü oturumun okulu farklı. Birinci ve ikinci oturumun okulu farklı.
Her ders için 30 dakika süreniz olacak. Kaç dersiniz varsa ona göre sınav süreniz değişiyor arkadaşlar. Mesela bakın 3 dersi var bu öğrencinin birinci oturumda. 90 dakika süresi var. Derslerinizin testini çözdükten sonra çıkabilirsiniz. En fazla 90 dakika kalabilirsiniz. 3 dersiniz varsa. 2 dersiniz varsa 60 dakika süreniz var. Tek dersiniz varsa 30 dakika süreniz var. Sınavdan ilk 30 dakika çıkamazsınız arkadaşlar. Mesela tek dersiniz var. 20 dakikada diyelim tek dersinizin testlerini çözdünüz, sınavınızı bitirdiniz. Sınav başladıktan sonra ilk yarım saatte olmadan sınavdan çıkamazsınız. 2 dersiniz var. Yine diyelim yarım saatten önce bitirdiniz iki dersinizin testlerini. Yarım saat olmadan yine çıkamazsınız. Yarım saat olduktan sonra ilk yarım saat bittikten sonra çıkabilirsiniz. Zaten çıkmak isteyenler çıkabilir diye ilk yarım saat olduktan sonra gözetmenler söylüyor. İlk yarım saat çıkış yok. İlk yarım saatten sonra isteyen çıkabilir. Sınava giderken götürmeniz gerekenler de arkadaşlar birinci maddede yazıyor. Bunları da mutlaka okuyun. Sınav giriş belgenizin altındaki açıklamaları da dikkatli bir şekilde okuyun. Sınavda yasaklı olan maddeler hepsi burada yazıyor. Her şey burada detaylı bir şekilde yazılmış. Son olarak sınava giderken yanınızda götürmeniz gerekenlere de bir bakalım arkadaşlar. Sınav giriş belgeniz yanınızda olacak. Bunun çıktısını alacaksınız. Geçerli bir sivil kimliğiniz olacak. Geçerli kimlikler şurada yazıyor arkadaşlar. Bunlara bakarsınız. Kurşun kalem ve silgi götürüyorsunuz. Bunlarla birlikte sınavınıza katılabilirsiniz. Su götürmek isterseniz su da götürebilirsiniz. Sınav giriş belgenizin açıklamalar kısmında zaten bunlar da yazıyor. Sınav giriş belgeleriniz erişime açıldı arkadaşlar. Sınav giriş belgelerinizin çıktısını sınava kadar istediğiniz zaman alabilirsiniz. Sadece bir tane almanız yeterli. Renkli veya siyah beyaz olabilir. Sınav giriş belgeniz sınav boyunca sizde kalıyor. Sınav giriş belgenizi sizden almıyorlar. Sadece kontrol ediyorlar. Doğru mu geldiniz, yanlış mı geldiniz? Sınav salonunuzun numarasına bakıyorlar. Oturacağınız sıra numarasına bakıyorlar. Sizde kalıyor arkadaşlar. Sınav giriş belgenizi sizden almıyorlar zaten. O yüzden bir tane sınav giriş belgesi çıkarmanız yeterli arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.